İlk mesleki hayatımı mümesil olarak başladım. Geldik Erzurum'a ofise geçtik. Bölge müdürümüz oturdu. Sabah toplantısını yaptı. Hayırlı olsun dedi. Araba anahtarlarımızı verdi. Çantamızı verdi. Senin araştırma hastahanaları, sen numune hastahanası, sen bu sağlık ocakları falan paylaştık Erzurum'u bize. Çantayı aldım. İndim aşağıya bir tane ciliyor Bindim arabaya neyse. Bizim de sülalenin yarısından fazlası hastane personeli. Dolayısıyla doktor muhtur, çevremiz geniş. Anamı aradım dedim ki ya işte, tanıdığın doktorlardan yok mu dedim. Dedi dur sen hala kapat ben Hakan'ı arayayım. Hakan kim? Ben bir doktor arkadaş sen kapat. Aradı dedi ki ya bu numarayı ara Hakan senden haber bektir. Ben de aradım numarayı dedim Hakan hocam. Benim adım Burak Necla Hanım'ın oğluyum. Oo Necla Hoca'nın oğluyum merhaba merhaba hayırlı olsun mümessil olmuşsun falan. Dedim sağ ol. Ya dedi ben şimdi nöbetteyim. Sabah 9'da nöbet değişimi yapıyorum. Sabah 9'da gel ama acile gel. E, bütün o genç yeni pratisyenlerimiz var. Hepsine söyleyeyim yazarlar sana dedi ben telefonu kapattıktan sonra o gün gece Korasan'dan işte gelen bir otobüs içinde hep İranlılar. O çoban dede köprüsünün orada derayı aşağı uçurlar. Hepsi de ölür. Savcı arıyorlar. Diyor ki Türk var mı yok. Gaza tek taraflı mı çift taraflı mı yok. Tek taraflı. E, uyruklar hep İran mı İran. Konsolosluğa haber verdiniz mi verdik. O zaman yarın sabahleyin hepsini bir üniteye toplayın. Sabah 9'a da hepiniz diyor hazır olun. Konsolos'tan ateşeler de gelsin. Düzeysel bir otopsi yapar, kimlik teşhisi teslim ederiz, alsın uçakları memleketlerine. Yalnız kimse geç kalmasın, 11:45'te de benim uçağım var Ankara'ya gidiyor. Hakan da demiş ki tamam sayın savcım. Ben bunları bilmiyorum. sabahtan kalktım gittim, Hakan hocayı buldum. Gel dedi, odaya soktu doktor odası, 7-8 tane önlüklü gençler geldi böyle oturdular. Biraz sonra içeri bir tane cemiz montu çantalı bir tane adam girdi, takım elbise, kravat. Yanında da iki tane resmi niformali polis, sağında sorunda. Merhabalar, günaydınlar. Merhaba, günaydın. Dedi doktor Hakan Bey'e baktım. Hakan dedi buyurun benim. Dedi ben savcı Mehmet. O merhabalar merhabalar. Ya dedi biliyorsunuz malum benim uçağım var dedi. Bir an önce şey yapalım geçelim dedi. Tabi tabi dedi geçelim mi? Dedi ateşler yok mu İran Konsolosluğu'na? İki saniye geçmedi içeri iki tane böyle sakallı 40 metreden belli. E o zaman buyurun geçelim. Dediler buyurun geçelim. Hakan dedi kalk kardeş. Şimdi iki polis bir savcı üç, bir doktor dört, ben doktorun yaveri beş. 2 tane de mil ton ne? Yetti. Çıktık yola gittik. Gel, gel, git, git, gittik çak koridor dallanıyız. Koridor soğuklaşıyıkalım. Noğın baktım geldik murka. Buzdolabı gibi bir alamin yok kapı. Kapıya vurdu yineyse kapı herifün bir tanesi açtı kapıyı içeriden bize. Ulduk 8 kişi. Bura içeri girdi. Herif de hemen kapıyı kapattı götüren. Bir dur bak çıkacak orada. Sinirlere baktım ki her taraf mermer, soğuk içerisi. Böyle bir kanal var. Hep kırmızı kan akır. İşte dolaplarda yer kalmamış. Normal hastanede mevcut ölüleri de var. fazla kalanları yere koymuşlar. Bir tane de taş var, otopsi taşı aynı musalla taşı. Taşı dedi ki nasıl yapacağız hocam sen yönlendir bizi. Doktor Hakan dedi ki vallahi hazır bir tane dedi otopsi de var zaten. Oradan başlayalım, kimlik teşhisi yapalım. Arkadaşlar da indirsin kaldırsın yardımcı olsun dedi ya. Ben döndüm polise baktım o arkadaş bu meyacep. Polis <laughs> bana bakıyor, o yardımcı bu <laughs> meyacep. Hepimiz aynı anda döndük morgun kapısını açan herife baktık. tek başına yapacak. E, miltanlılar zaten köşeden bizi koliller. <laughs> Biri kalanı kaşır. Ulan her bir kaf basmış zaten. Neyse. Savcı bir tarafa geçti, çantasını yere koydu. Doktor da bir tarafa geçti, önünün üstünü işte böyle fazla açmıyorlar. Göğüs çukuruna kadar. Hem bile neyse göğüs çukuruna gelmesine bir de öyle kalktı. <laughs> Ana ne uğradın <laughs> O arkadaki polis, uya nasıl sıçradın sen? <laughs> o polisin biri yere kapandı, <laughs> daha zemli sürelerden girdik. Ulan o kapıya birbirimizi öldürdük. <laughs> Ulan kapıyı açmaya başladım. O ara ben buradan bir şamar yedim ama hayatım bile yemedim. Öyle ölünün üstüne düştüm. Kafamı kaldırdım savcı. Kapıya dövüşür. <laughs> savcı ile bir koydum. Savcı ile duvara yapıştım. Aman kapıya nasıl düştüm? <laughs> Benim de senin de kapıyı, onun derken en sonunda o savcı kapıyı nasıl etti, açtı. Ama kapıyı açma Sinan Bey maraton başladı. Arkamı döndüm ki doktor Hakan peşimde. Savcıyla yan yana koştuklar. <laughs> Ölü de peşimizde. Ne oldu abi? Uu! Neyse abi koş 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 koş. Yol bitmiş. Ulan hepse hep size tanı buradan uğra kadar ama bitmiyor. Neyse bir alana geldik. Hastaneden normalde servislere çıkarken o asansörleri kullanıyordum. Uran arkasına kuluma geldik. Arkasına girdim o asansörlerin bile sağdan Meğer orası böyle yarım değer şeklinde tekrar aynı koridora bağlayın. <laughs> ben buradan çıkmam lan ölüyle Bu çantayı diler. elinin üstüne vurdum. Öyle kendi muaddim abi koridora. Ama nasıl güvenlik diye bağırıyorum. Yanımda devletin silahlı polisi var. Ben silahsız güvenlikten medet ediyorum.